Kitap Evreni. Hazırlayan Semra Alptekin. Eylül ayından herkese merhaba. Bu ayda yine sizler için birbirinden güzel 4 kitap seçtim. Keyifli dinlemeler. İlk kitabımız Ayşe'nin Günleri, Gülsüm Cengiz. Kitap Getem'de 27 ayrım olarak Gizem Gonca Zafer tarafından seslendirilmiş. Ayşe içimizden biri. Belki sınıfımızdaki sıra arkadaşımız, belki de bizimle aynı kentte yaşayan on binlerce çocuktan biri. Yüreğinde insan, hayvan, doğa sevgisi bulunan, dostluk, yardımlaşma, dayanışma duyguları içinde. Yaşama karşı iyimserlikle ve umutla bakan bir çocuk. Ayşe'nin Günleri işte bu kızın öyküsünü anlatıyor bize. Romanda onun yakın çevresinden yola çıkarak köyden kente göç eden bir ailenin karşılaştığı sorunlar anlatılıyor. Annesinin çalışmak için Almanya'ya gitmesi nedeniyle ondan uzak kalan Ayşe'nin yaşadıklarına tanık oluyoruz. Olaylar karşısında bazen şaşırıyor, üzülüyor, bazen de öfkeleniyor Ayşe. Ama umudunu, direncini ve yaşama sevincini hiç yitirmiyor. Küçücük bedeninde taşıdığı kocaman yüreğiyle ve bütün gücüyle tutunuyor yaşama. Yaşadığı koşulları değiştirmeye, yaşamı güzelleştirmeye çalışıyor. Bazen öğretmeninin gülümsemesinde, bazen minik bir kedinin sıcaklığında, bazen birlikte oynanan oyunların coşkusunda çoğaltıyor sevincini. İkinci kitabımız Müsameratname, Emin Nihat. Kitap Getem'de 3 ayrım olarak seslendirilmiş. 19. yüzyıl her yönden büyük değişimlerin asrıdır. Bir yandan hayat değişirken onu dolduran insan ve tercihler de değişmektedir. Yüzlerce yıl sürmüş ve kendisine özgü bir gelenek kurmuş, yazılı ve sözlü edebiyat da dahildir bu sürece. Eski edebiyatın anlamlar dünyası özellikle romanın devreye girmesiyle beraber bambaşka bir çehreye bürünür. Yeni yazarlar yeni anlatım biçimleri ararken geçmişten kolayca kopamazlar. Emin Nihat Bey'in Müsameratname adlı eseri bu dönemde öne çıkan hem hacmi hem de anlatım zenginliğiyle kültür tarihimize damga vuran eserlerin başında gelir. 12 ayrı fasikülde yayınlanmış 7 farklı öyküden oluşan eser, batılı tarzda öykü, roman geleneğinin ilk ürünleri arasında gösterilir.
Geleneksel anlatıdan esintiler ile ilerleyen, uzun kış gecelerinde bir araya gelmiş insanın birbirine aktardığı hikayeler olduğu için de gece hikayeleri olarak ünlenmiştir. Enfal Doğan'ın uzun ve titiz hazırlık süreciyle günümüz Türkçesine uyarladığı Müsameratname, sürükleyici iç enerjisi ve merak duygusunu sürekli diri tutan dilsel kıvraklıkları ile vazgeçilmez bir klasik. Üçüncü kitabımız Bir Kağıt Daha. Aneta Emilova. Kitap Getem'de 43 ayrım olarak Çiçek Enginler tarafından seslendirilmiş. Biliyorum, bazen derin bir acı insana ölmemesini söyler. Çünkü ölse de o acıdan kurtulamayacak gibidir. En iyisi onu burada halletmektir. Toprağın üstünde ve canlıyken. Bazı hayatlar vardır. Bir acıyı telafi etmek için acımasızca uzamışlardır. Bazı hayatlarda bir mutluluğa, o mutluluğun yaşandığı ana çivi çakarlar. Ama çok az insan mutluluğu hafızasında tekrarlamak için yaşar. Çoğu acısını ödetir yaşama. Günleri söke söke alır yaşamın cebinden. Seçenek diyorsun, ben sadece şansım olsun veya olmasın beni yaşatacak şeyi seçiyorum. Gustav aklını bir çantada taşıyan, bütün benliği bir çantaya sıkışmış bir karakterdir. Birden tutunduğu aşk onu bir yandan başka biri olmaya zorlarken diğer yandan benliğinin bütün gizlerinin ortaya çıkmasına neden olur. Elinde çantası, kendi gerçekliğiyle bütün bir dünya arasında gidip gelen Gustav, benliği, aşkı ve hayatındaki onca insanla yüzleşmek zorunda kalır. Ve hikaye başlar. Bu romana bir çanta, bir adam, bir kadın, yardımsever bir kadın, bir iblis, cehennemin bir parçası, bir leylek, bir balık, birkaç yıldız, bir rahibe ve daha birçok şey sığdı. Dördüncü ve son kitabımız. Esrarengiz Kelimeler. Almıla Aydın. Kitap Getem'de 31 ayrım olarak Figen Su tarafından seslendirilmiş. Esrarengiz kelimelerin sırrını çözdüğünde hayatının sonsuza dek değişeceğini bilmiyordu. Bir tesadüf sonucu kitaplarla arası hiç de iyi olmayan Mert'in eline eski bir kitap geçer. Kitabın ne adı ne de yazarı bellidir. Sayfalarının arasında bir de tiyatro bileti vardır. Bunun üzerine Mert kitabın ve biletin kaybeden kişi için önemli olduğunu düşünerek sahibini aramaya karar verir.
Bu sırada kitaptan sanki canlı bir varlıkmış gibi söz eden İdil'le tanışır ve birlikte kitabı incelemeye başlarlar. Kitabı okudukça ise kimi tuhaflıklarla karşılaşırlar. Çözülmeyi bekleyen bilmeceler, şifreli notlar ve ipuçları ard arda gelmektedir. Mert zaman geçtikçe kitabın sırlarla dolu olduğunu düşünür. Üstelik böyle düşünen yalnızca kendisi değildir. İdil'in baş belası kuzeni Nesli ile Mert'in sınıf arkadaşı sinir bozucu Sarp'ın da aralarına katılmasıyla heyecan dolu ve ilginç olaylar birbirini izlemeye başlar. Mert bir yandan kitaptaki bilmecelerin ve ipuçlarının bitmesini istemezken diğer yandan da son sayfaya yaklaştıkça kendilerini neyin beklediğini ve sonunda ne olacağını merak etmektedir. Acaba esrarengiz kitap onları kime ya da neye götürecektir?